Oh yeah.
Onlar despot ve diktatörce politik bir güçle yaşarlar. Asalet ve bilgelik onlardadır. Düşünceli bir kraldır, eşi bulunmaz ve şeffaftır. Dünya onun umurunda değil ki. O bir kral hükmetmeli, o hiç kimseye benzemez. Senelerdir var bu aristokrasi. Ne esrarengiz bir sır bu, bu inanılmaz bir tarih. Halkı için o eşsiz bir liderdir.
Evet işte bu gerçek ben. Bu değil. Bu. Bu değil. Başarılı. Başarısız. Tamam, sarayı görüyor musunuz? İçindeki herkes benim emrimde. İzleyin şimdi. Kahya. Şef. Şarkıcı da var.
Evet! Halkı için o bir ilahtır, bitmek bilmeyen bir güçtür. Gücünün zirvesinde süper biri. Dünya onunla döner, onundur bütün bu evren. Ha! Dünya onundur, onundur evren.
Ben.
Adı ne? Kuzco. İşte o. O dünyanın hakimi. O bir süper ha? Evet.
Aa, İmparatora çarptın.
Affedersin ama sen imparatora çarptın.
Devam et.
Adı ne? Kuzco. İşte o. O bir süper. İşte o bir kral hükmetmeli. Aa, evet.
Ha! Öptüm bebek.